Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar, çok güzel bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün kendi iş yerimizden arkadaşlar kaçacağız ve görmüş olduğunuz gibi geç kaldın diyor, ofisten kovulacaksın falan filan diyor arkadaşlar. Ve burada da şey diyor, o bize inanmıyor diyor, o bizim her zaman geç kalmamızı istiyor falan filan diyor arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bittin oğlum sen, <laughs> Seni şikayet etmeye gidiyorum. Ben kovulmadım. Ben istifa ediyorum. Gidelim bakalım arkadaşlar, şöyle ofisimizden arkadaşlar kaçalım. Bu arada daha fazla arkadaşlar Roblox videoları istiyorsanız, daha fazla arkadaşlar Roblox oyunları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi o bir dakika abi, tabakların üstünden gidiyor. O bir dakika düşüyorum zannettim bir an. Hop işte bu be. 10 numara 5 yıldız şekilde geçeriz abi. Bir dakika buradan ya şu kapıdan geçeceğiz sanırsam. Şöyle gidelim bakalım. O bir dakika. O koltuklar falan abi, nasıl bir mekan böyle abi, oha, deniz suya değdim. Su asitli falan galiba, öldük abi direkt çünkü. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi hani daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle oyunda abi gözü <laughs> beni blokladı ya. Abi beni blokladı ya. Eser abi 12 beni blokladın. Neyse bir dakika şöyle doğalım bakalım. Sakin ol dostum. Sakin ol. Bak sakin, bak beni itekleme, bak gözünü seveyim beni itekleme, bak bak yine bak beni itekliyordu. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar bu video sizlerden şöyle 5000 beğeni bekliyorum arkadaşlar. Bu arada Eser abi görüşürüz. Eser abi bütün kafamı karıştırdın. Görüşürüz. Senden önce bitireceğim. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoyu sizlerden deli bir like patlaması bekliyorum yani. Şöyle gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar Roblox grubumuza da gelmediyseniz arkadaşlar gelmeyi unutmayın. O da gerçekten arkadaşlar bayağı büyüdü. Şu anda sanırsam yanlış hatırlamıyorsam 2500 kişi var ve arkadaşlar gitgide büyüyor yani. Şöyle gidelim bakalım. Abi! Abi son anda değdim ya. Abi uyuz oldum ya. Grubumuzun linkini de arkadaşlar profilimde bulabilirsiniz yani. Hadi abi gözünü seveyim, ne olur. Ne olur ne olur ne olur değme. Tamam bir dakika sanırsam aynen buradan gidiyoruz abi, şöyle gidelim bakalım. Bu kapılar açılmıyor galiba abi. Aynen şöyle gidelim bakalım sonlara doğru. Hızlıca buradan borudan gelecekmişiz abi. Abi neden hep böyle kaç oyunlarında borulardan geçmek zorundayız ya? Neden abi? Kim var burada falan filan diyor sanırsam, anlamadım ama şöyle gidelim bakalım. Yardır bakalım. Aha! Abi ciddi misin sen? Aşağıya şans oyunu muydu bir dakika? Abi baksanıza çakallara bakın. Buradaki boruyu şey yapmışlar, ben de buraya düştüm. Abi şansa bakın. Bir dakika hangisi abi ay sakın, tamam bu gerçek bu gerçek bu gerçek abi, şöyle gidelim bakalım. Abi şansa bakın. Demek ki bugün şanslı günümdeyim abi. <laughs> Bugün şanslı günümdeyim arkadaşlar. Aşağıya düşerken birden diğer boru beni kurtardı abi. Diğer boru beni bir tuttu, bacağımı yakaladım. Sağ ol kedim. Kedim de arkadaşlar teşekkür ediyor boruya. Şop buradan geçtik abi. Bir dakika şuradan gideceğiz galiba. Şöyle gidelim bakalım. Oha. Garip garip olaylar var abi.
Ne diyorum? Biz buradan camdan girecekmişiz. Oha abi. Komşular momşular gözünüzü seveyim sakin olun. Komşular. Komşuların mekanından kaçıyoruz abi. İş yerine kaçmak için komşuların oralardan gidiyoruz abi. O değil de kendim şu an Assassin's Creed gibi hissettim. Sakın düşme. Sakın düşme. Abi. Çok kötü düştük ya. Kollarım düştü. <laughs> Ben çok kötü düştüm. Kollarım da ayrı bir kötü düştü abi. Şöyle o tekrar baştan başlatıyor bir de. İnsan şuradan başlatır yani şu camın oradan başlatır. Neyse. Şöyle gidelim bakalım. Assassin's Creed'lik yapacağız arkadaşlar. Başka çaresi yok bunun. Kendimizi Assassin's Creed gibi zannedip çok güzel bir şekilde korkmadan atlayacağız. Ben bir Assassin's Creed'im. Ben bir Assassin's Creed'im. Abi orada. Abi oradan hani atlaması lazım abi. Hani beni birisi sanki itekliyormuş gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Yemin ediyorum hani şu anda bilmiyorum hani anlaşıldı mı anlaşılmadı mı ama yemin ediyorum oradan böyle geçerken sanki yukarıdan birisi beni tutuyor da hemen böyle aşağıya atıyor gibi oluyor. Bak bak birazdan tekrardan şöyle bakın şimdi. Hop aha bak bu sefer oldum. Daha demin yanlamasına atlayınca mı acaba öyle oluyordu? Vallahi bilmiyorum ya. Vallahi psikolojim bozuldu. Hop şöyle sanırsam buraya buradan mı geçeceğiz abi? Yo. Şu suya değmek istemiyorum arkadaşlar ölürüm diye. O yüzden riske gerek yok abi. Direkt buradan geçtik yani tamam. Şimdi hızlı quick hemen bu yoldan hızlıca. Oha! Patron bizi mi yuttu? Oh no. Oha patron bizi yedi. Abi patron sandalyeleri yemiş. <laughs> Patron sandalyeleri falan yemiş. Oha uçuyorum şu anda. Ne oluyor bilmiyorum. Vallahi şu an ne oluyor bilmiyorum ama bir dakika şöyle gidelim bakalım. Abi o değil de patron sandalyeleri yemiş. Patron ofisi yemiş. Gözünü seveyim abi bu nasıl bir patron ya? Abi patron bir yandan bize inanmıyor. Bir yandan bizim işe geç gelmemizi istiyor falan filan. Vallahi ne olduğunu anlamadım. Oha asansörle bir yerlere geldik abi. Gidelim bakalım. Patron gözünü seveyim patron. Patron gözünü seveyim patron. Şu anda nereye gidiyoruz? En ufak fikrim yok abi. Çok kötü öldük ya. Aşırı kötü öldük abi. Patrona uyuz oldum arkadaşlar. Vallahi patrona uyuz oldum. Bir dakika patron. Çabuk patron gelmeden abi. <laughs> Şöyle gidelim abi. Tamam. Hop şöyle. Hop şöyle tamam. Çok iyi. Çok iyi. Ve işte bu. Geçtik abi şey. Oha. Oo kazandık. Abi çok iyi. We made it. Biz başardık diyor. Şimdi sen eğlenebilirsin diyor ve hop şuradan şöyle başarımızı da alırız abi. Here some enjoy the fun gold clocky bench. Buraya arkadaşlar gizli bir şey saklamışlar. Onu bulabilir misin falan filan diyor de bulamam ben. Ben bulamam. Benim psikolojimi bozdunuz. Benim psikolojimi bozdunuz. <laughs> İş yerinden sonunda kaçtım, rahatım abim. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim de şöyle gidelim. Birazdan aslında neden söyleyeyim ki daha direkt sen oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Hemen sürpriz bir oyun olacak arkadaşlar. Ben bunu böyle en başta söylemeyi unuttum. O kimdi onun ismi bir dakika. Oyundan da çıkmış. İsmini unuttum abi onun. Neydi? Esir miydi? Eser abi mi? Eser abiydi galiba. O benim kafamı karıştırdı, söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar sürpriz olaraktan iki tane parkur oynayacağız da bir dakika şöyle gidiyorum ben şu bir gold şeye bakıyorum da.
Hala bulamadım abi. Bak şöyle bir sağa sola bakıyorum. Yok abi ya. Vallahi onu aramakla yarım saat geçiririz arkadaşlar. Neyse o zaman diğer parkura geçelim. Evet arkadaşlar, diğer parkurla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şöyle bir evin salonunda arkadaşlar <laughs> prizin üstündeyiz arkadaşlar ve prizde elektrik kaçağı var abi. Elektrikleri çarpmadan geçmeye çalışıyoruz ve arkadaşlar bugün virüslerden kaçacağız arkadaşlar. Bilgisayarın falan sanırsam içlerine gireceğiz ve bilgisayarın içindeki arkadaşlar virüslerden falan filan kaçacağız. Gerçekten çok güzel bir oyun arkadaşlar bu da. Hemen şöyle gidelim bakalım. Koş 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 abi. Bu arada arkadaşlar hani yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hani sizce hani böyle hani iki parkurlu, üç parkurlu arkadaşlar videolar gelsin mi sizce? Mesela değişik oyunlar da gelebilir. Mesela mini games, parkur karışık falan filan arkadaşlar. Bunları da yorumlara yazmayı unutmayın. Bunlar da arkadaşlar böyle sürpriz olaraktan haftada bir falan filan gelebilir. Yani böyle uzun güzel parkurlar abi. Şimdi burada abi çorap mı var burada? Çorabı kim atmış? <laughs> Çorabı atmış. Oh, abi masaya tırmanıyoruz. Oha. Abi çok iyi baksanıza. O bilgisayarı kırmışlar. Abi çok güzel oyun ya. Abi bilgisayar bozulmuş, error vermiş. Bu da şaşırmış neden böyle oldu falan filan. Mouse fare falan filan var. Nereden gideceğiz? Bir dakika, şuradan gideceğiz galiba. Gidelim bakalım abi şuradan bir dakika. Anahtar, tarak, tamam. Şeker var abi. Şekerlerin üstünden bardak vesaire de şu anda garip yerlere geldik. Şu anda bilgisayarın içine mi gireceğiz acaba? Nereye gideceğiz bilmiyorum. Aynen bir dakika, buradan gidecekmiş, tamam abi. Kız buldu yolu, bir dakika. Oha abi, elektriklere falan baksanız abi çok kötü değil mi? Abi aşırı korkutucu değil mi abi? Baksanıza şunlara şöyle. Tam buradan da sevimizi aldık. Vallahi arkadaşlar ne olduğunu anlamadım yani. Jump on the lady. O bir dakika, bunlardan bir tanesi. Oha. W'ye mi atlayacaktık acaba oradan? Ya da doğru yanlış olayı falan filan var. Bir dakika, bir abi burası tamam. W atladım. Oha. S'ye atladım ve bu mu acaba? Aha. Abi ölüyoruz buradan. W, D falan filan mı yapacağız? Bir dakika, buradan 1 dedik abi, tamam. Şimdi W dedik. D diyelim. F dedik abi. V'ye bastık. H'ye bastık. <laughs> Ne oluyor? Aha. Oha. Bilgisayarın içine geldik. Abi ciddi. Oha, kapıdan geçti. Abi sen ciddi misin? Choice'ı doğru kapıyı bul diyor. Abi sarı diyorum. Sarı yanlış söylemez abi. Sarı yalan söylemez. Sarı diyor. Abi <laughs> direkt yok olduk. Abi bugün şanssız günümdeyim herhalde, anlamadım ama şanslı günümdeydim ben bugün ya. Abi bir dakika, burası değil burası. Abi sarı nasıl olmaz ya? Ben olsam sarı yapardım abi. Şimdi bak göreceksiniz abi, mavi her türlü mavi arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, bakın şimdi. Her türlü mavi. Mesela şimdi bazıları şey diyecek mesela kırmızı falan filan, aa uzun, hani diyecekler ki kırmızı uzunsa demek ki bu doğru. Ben de diyorum ki mavi diyorum ha.
Ah. Abi diyecek bir şey bulamıyorum ya. Ne diyeyim yani şu anda arkadaşlar, cidden diyecek bir şey bulamıyorum abi. Hani şu anda körü körüne abi diyecek bir şey bulamıyorum abi. O kadar bir de ayrıntılı konuştum. Dedim ki hani kırmızı uzun değil falan filan. Yemin ediyorum abi çok kötü hissettim şu anda ya. Nasıl yapmazsınız haritanın sahibi, sana sesleniyorum. Bir daha böyle değişik şeyler yapmam. Birisi bizi itekledi sırtında. Nereye gidiyoruz? Labirente geldik abi. En sevmediğim şey ya. Cidden hani bu tarz labirentler beni abim ne bileyim böyle aslında güzel labirentler oluyor da. Hani mesela arkadaşlar şey labirenti vardı. Böyle gizli kapılı labirent falan filan, böyle tamamen şansa buluyorsunuz. Hani abi bir dakika, bulduk galiba. Bak bu tarz labirentleri seviyorum abi. Bu tarz labirentler doğru olanı direkt hani böyle gösteriyor. Bazıları mesela labirente hiçbir şekilde kapı koymuyor. Direkt hani böyle görünmez bir kapı falan filan yapıyordu. Ben nasıl bulayım? Gözünü seveyim. Çok zor yapılan labirentleri harbiden sevmiyorum yani. Bayağı zor oluyorlar çünkü. Hop şuradan gidelim bakalım. Abi gözünüzü seveyim. Vallahi abi virüs müdür nedir vallahi bilmiyorum da işlemciler falan filan error vermiş abi. Bu arada o agalar da gelmiş. Adamın dibisiniz arkadaşlar. Vallahi bile adamın dibisiniz abi. Vallahi heyecandan konuşamıyor. Droseller üstüne atlıyor. Duracell. Sakın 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 zıpla abi. Oha canım yarıya indi birden. Abi nasıl bir güçlü bir şey bu böyle. Stage 12 abi, doğru yol yine ya. Kırmızı diyorum be. İşte abi tuttu zannettim ya. Tuttu <laughs> tuttu zannettim. Evet aga. Adamsın aga. Vallahi billahi adamsın aga. Abi bir an tuttu zannettim, sevindim ya. Hile de yapamayacağız demek oluyor. Mavi diyorum, mavi tuttu. Bir daha mavi diyorum ben. Tutmadı. Bir an tuttu zannettim, sevindim. Vallahi arkadaşlar oyunda sıkıntı var abi. Bir an biz sizi böyle sevindiriyor, mutlu ediyor. Aa mavi tutuyor falan filan diye ama mavi birden tutmuyor yani. Skip stage falan ne kadar abi? Oha 14 Robux abi, değmez. Maviydi değil mi bu? Aynen mavi. Bence sarı, bak göreceksiniz abi. Bak ne dedim? Kırmızı şimdi de. Abi bu işi biliyorum ya. Bu işi <laughs> kendimi gaza getiriyorum şu anda. Oha. Oha bunlar ne böyle? Çok iyi abi. Hop tamam. Abi bilgisayarın içine girmişiz. Abi ciddi misin? Bilgisayarın içine girmişiz abi. Oha dönen şeyler. Abi çok kötü çok kötü, elektrik çarptı ya. Elektrik çılgın <laughs> elektrik çılgın olduk abi. Yapacağız arkadaşlar, yapacağız, bir dakika şöyle tamam. Çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. İşte bu be. İşte bu tamam. Hop şöyle gideriz abi. Bize bunlar işlemez. Adam olacaksın oğlum. Bana bakma öyle robot. Bana öyle bakma robot. Oha vallahi beni takip ediyor. Vallahi beni takip ediyor. Bakın şimdi. Bak bak beni izliyor. Abi iyi ki bir şey fırlatmıyor yani. O yatağımızı. Aa bitirdik oyunu. Abi I was just... Aa ben sadece rüya görmüşüm diyor. Abi ciddi misin ya? Sadece rüya görmüşüz ve bilgisayarımız da burada abi. Kırılmamış. Abi çok iyi ya. Vallahi arkadaşlar çok iyi. Burada kameralar falan filan var yani. Vallahi arkadaşlar oyunu çok çok beğendim yani. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle parkur videoları, böyle maceralı, eğlenceli Roblox videoları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra yanında zil işareti, çan işareti tarzı bir şey olacak. Ona tıklayıp tüm bildirimleri bana gönderip tam derseniz anında videomdan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.